Koyayım amına.
Ya bir sus ya.
Kes lan.
Adam buradaymış amına.
Adamsın sen.
Ananı sikeyim. <laughs>
Helal olsun be.
Ama ben onu vurdum.
Mavi odada helal.
Evladı ya. O silah ne? Of short ne yedim be?
Fuat. Yapıyorsun bu sporu. Bombayı kur. Bomba.
Bir bile
Oha.
Hamza neredeydin Hamza?
içimde kaldı amına.
B2 öldü.
Ya Hamza biraz info versene.
B2 diyoruz ya köpek.
Hamza siktir etme.
Orospu çocuğu.
<laughs>
Dur.
Emre, oğlum Emre nasıl üçlü atacak ama Emre de Ay hile hile nak mı attı?
B2 de lan. Helal.
Ada lan.
Ananı
Fuat canı bir.
Sinirlendi
Kimse gelmiyor.
adamlar site'de oturmuş bekliyorlar. Ne yapıyorsun?
Bir tane
Ay. Ay.
kur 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 kur.
Vuruyorum bombayı.
Bomba vurmayı biliyor musun?
Biliyorum annem, merak etme.
İyi hadi bakayım.
Aman evladım.
Ölüme açık müsait bir insansın. Niye böyle ağlıyorsun ki?
Ya kes sesini.
<laughs> Aa bizim hile diğer hileyi vurdu.
<laughs>
Ya bak açacağım şimdi ya.
Abi.
Kırmızı evde.
Eren nerede öldün amına koyayım?
Kırmızı ev var.
Aha bizim hile kızdı amına koyayım.
Adam bir olacakmış yani evet, kanka demiş. İşte
Kolon var.
Ya Fuat bak bir kere olmak ya. Vallahi çıldıracağım, sikeceğim bunları ya.
Lan yok alma, kapat videonu amına koyayım.
Ev dönebilir. Aa arkaya kolon boru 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 boru. Ama yani videoyla oynanmış gibi gösteriyor.
Lan bak.
Emre abi indireceğim mi artık abi?
Cedel amına koyayım. C3 D3 L.
Cebel kapanmış oğlum.
Cedel lan Cedel.
Cedel oğlum Cedel. Cedel yazıyor burada.
Abi B B. Ortadaki B.
D gerizekalı D'ye başvuracak adam.
Arada.
Cedel amına koyayım.
Efe kalmış. Efe açık göz. Gözünün ferini. Helalsin lan Fuat.
Ha.
Lan oğlum. Nereden vurdu o köpeğin çocuğu beni? Arada var, arada var. B2'ye bastılar oğlum hep.
Çok adam vardı, ne yapacağız? Kardeşim benim.
Yeşile döndü bu hoşlar.
Evet hepsi yeşil.
Dön, dön yeşile dön.
B2 boş.
Bir şey buldum ya.
Sondu.
Kuruyor lan bombayı.
Vallahi kuruyor bombayı ya.
Fuat gel Fuat gidelim. Mevzu bir şey.
Abi girin.
Ya gösterme Heineken. Aman abi B1'e. Ama ben maksimum atıyordum ya.
Helal lan.
Sal Fuat'ı da. Fuat videoda ya.
Yo, bir şey olamaz.
Oo, Fuat sikiyor.
Kardeş.
Olamaz. Olamaz.
MevzuBahiss video alıyor mu?
Alıyor.
Oğlum ne yapıyoruz? Info info yok.
Taktik maktik yok. Bam bam bam.
Bam bam bam.
Helal Fuat.
Vuruyorum belki.
Burada Fuatlar, iki Fuat adam öldürüyor, sen kur bomba kuranca.
Lan iki tane de ben vurdum enayi.
Şunun üç canı var, vursunlar da ölsün ya. Helal Fuat.
Helal.
B2 arka.
Helal lan.
Helal lan.
Helal.
Dışa taştı.
Bak. Nasıl da izliyor ya.
Helal. <laughs>
Aa! Aa!
F1'e dikkat edin. Arkada bir tane var.
Beni izlesenize öğrenir.
Helalsin.
Aa, kule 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 kule. Helal lan Emre.
Helalsiniz be.